Namazı yaşlılığı, her akşam namazı ölümü, her yatsı namazı ve yatağa girmek cenaze namazını ve kabre girmeyi ifade eder. Namazda her kıyamda duruş Allah'ın huzurunda hesap vermeyi ifade eder. Her rükuya eğiliş hesabın ağırlığından belinin bükülmesini ifade eder. Her secdeye varış hesabın ağırlığından ayağa kapanışı ifade eder. Her selam sağdan soldan yardım dilemeyi ama her dua elini açıp ya Rabbi senden başka yardım edecek kimse yok, beni kurtar demeyi ifade eder. Azizim, eğer sen bugün huzura varmazsan yarın Mevla'nın huzuruna çıkacak yüz olmaz. Bugün imanın seni namaza kaldırmıyorsa mahşerde seni cennete götürmez. Çünkü namazın ağır geldiği bedene günah işlemek kolay gelir.